Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, evet arkadaşlar, bugün sizlerle kısa film çekeceğiz arkadaşlar. Kısa filmde ise e, onu söylemeyi sürpriz olsun arkadaşlar. Şimdi ise kısa filme başlıyoruz. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi başlıyorum arkadaşlar. iki dakika beş dakika kamerayı kapatacağım. Şöyle koyacağım yani buraya. Ee, arkadaşlar hazırlık yapacağım yani giysimi değiştireceğim. Böyle şeyler yapacağım. Oh, ne güzel hayat ya. Hem de ne güzel. Oh, kahvaltı yapayım. Ah, ah. Çayımı alayım içeyim. Oh ne güzel hayatmış. Çay iç otur. Ah. Nasıl olsa abim abim getiriyor bana çay. Yani çay olsun, şeker olsun, bal olsun, ne olursa olsun her şeyi getiriyor zaten. Böyle abim her şeyi getiriyor yani. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Yani böyle oturuyorum, çay içiyorum. Çay. Yani çay içiyorum ben. Ya çok güzel yani. Çok oturuyorum her şey. Yani şu şey ya. Abimi arayayım ben ya. Abim acaba ne yapıyordur şimdi, canım sıkıldı benim de. Bir de şu sorun var. Kapıyı hep kilitleyip kaçıyor nedense. Bir kez ama küçükken ne yapmıştım söyleyeyim mi? Ee, kaçmıştım. Abimi balkona kilitledim. Sonra kaçtım böyle. Hiçbir şey yani olmadı. Abimi kilitledim. Sonra babam geldi. Babam içeri girdi. Kurtardı abimi. Çıktı sonra oldu bitti. Yani öyle oldu. Neyse. Abimi bir arayayım ben. Ne yapıyormuş? Abi? Abi neredesin? Öldürüyorlar beni. Öldürüyorlar. Ali. Emanet ol. Bütün paralarım sana emanet. A dedem de, her arkadaşlarım da, herkes sana emanet. Lütfen beni affet. Ne oldu? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz arkadaşım abime? Hayır, yardım eden yok mu? Hey hey, yardım eden yok mu? Yardım eden yok mu? Birisi yok mu? Allah rızası için adam öldü. Hemen bunu hastaneye götürmem gerek. Hemen de.
Beni hastaneye götürmem gerek. Hastane. Adam öldü. Lütfen yardım edin hemen. Adam ölecek. Lütfen bakabilir miyim? Abim olmadan ben ne yaparım? Abim olmadan çay içemem. Kuru bir, bir şey içemem ya. Abim geri gelecek. Üzülmeyeceğim. Abim geri gelecek. Abim geri gelecek. Abim geri gelecek. Üzülmeyeceğim. Abim geri gelecek. Abim geri gelecek. Buna inanıyorum. Abim geri gelecek. Doktor bey, abim ne oldu? Abiniz öldü. Geçmiş olsun. Hayır, olamaz. Lütfen bir şey deyin. Lütfen. Abi, sana çok özür dilerim. Çiçeği sana getirdim. Abi çok özür dilerim. Her şey için. Abim öldü. Onlardan intikamımı alacağım. Sen mi öldürdün abimi? Hayır. Sen mi öldürdün Ali Ali Canbaz'ı? Sen mi öldürdün? Kimi? Sen mi öldürdün? Hayır. Sen mi öldürdün? Sen mi öldürdün abimi? Sen mi öldürdün? Evet, ne olacak? Bir mesele mi var? Ölmüyor. Hayır, olamaz. Ölmüyor. Ölmüyor. Olamaz. Hayır. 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 Seni öldürme zamanı.
Oh. Sen beni öldüremezsin. <laughs> Beni hiç kimse öldüremez. Bunu anla. Beni hiç kimse öldüremez. Lütfen birisi yardım etsin. Yardım eden yok mu? Benim sesimi duyun lütfen. Öleceğim şurada ya lütfen. Abim öldü, onun intikamını alacağım. Kimse yok mu? Kimse burada olamaz. Sadece senle ben varız. Burada kimse olamaz. Oh, yourself back. Ölüyorum. Yardım edin. Lütfen yardım edin. Ölüyorum. Ya Allah'ınızı seviyorsanız Allah'ın adını çektim bakın. Allah'ı seviyorsanız yardım edin. Allah'ı seviyorsanız, Allah'ı seviyorsanız yardım edin. Benim artık beni hiç kimse öldüremez. Artık beni hiç kimse öldüremez. O kadar güçlü vereyim ki. Su gücüm var. Toprak gücüm var. Ateş gücüm var. Taş gücüm var. Orman gücüm de var. Hayır olamaz. Bir şey beni etkiliyor. Hayır olamaz. Gücüm, gücüm elimden gidiyor. Sıcaklığım elimden. Aradan yedi sene sonra yedi sene geçer ve ölür. Ve onun gücünü babası alır. Babası da ölür. Ve sonra ise bütün güçleri abisi ölen Ali. Ali gücünü, bütün güçlerini Ali alır. Toprak, su ve ateş ve taş ve orman gücünü alır. Ve sonra ise işte izleyin.
Abimi öldürdüler. Ben de onları öldürdüm. Ama bana bir şey yaptılar. Artık abimi ben öldürdüğüm gibi oluyor. Ama bu intikamımı ben kendimi öldürerek alacağım. Evet arkadaşlar, bugün film filmi beğendiyseniz be beğenmeye basın. Beğenmediyseniz beğenmemeye basın arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye. Ee, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bye bye. Ee, bir de arkadaşlar duyuruda dediğim gibi iki üç gün video çekemeyeceğim arkadaşlar. Video çekemeyeceğim arkadaşlar. Onun için e, video ne zaman kaldı? Video ne zaman gelecek? Video ne zaman gidecek diye lafı duymayayım şey. Yani durun kaç nasıl olacak? Paz yarın pazartesi, salı, çarşamba. Perşembe günü arkadaşlar. E, Perşembe günü arkadaşlar video video çek video atacağım şeylere ama bir tane video açacağım. Eski duyuruda dediğim gibi dün. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen, beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmeye basın. İyi seyirler. Bay bay.